Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtımlarının ikinci videosuyla beraber sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün e, hatırlarsanız bir önceki bölümde arkadaşlar sizlere şu silah modunu tanıtmıştık. Çık çık. Bam. E, şimdi arkadaşlar bu silah modu yerine size araba modlarını tanıtacağım. Modlarını diyorum çünkü e, iki tane araba çeşidi tanıtacağız ve renklerini. O yüzden ben şimdi bunları buraya atıyorum. En son bu zırhta kalmıştık, şimdi hatırladım. Ee, şunları bağlalım. Bu arada arkadaşlar tekrar ediyorum. Ee, bu modlarla beraber bir tane modlu seriye başlamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve daha nasıl modlar istiyorsanız bunları da söylerseniz beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Of, gözümü bir kaşını bir kaşını açamadım ki ya. Heh. Ee, heh. Burada en aşağıda direksiyon şeklinde ve anahtar şeklinde arabalarımız var. Anahtarı en son bakalım. Belki daha güzel bir şeydir o. Farklı çünkü. Ee, bu arada arkadaşlar bunların ikisi de iki değişik mod. Bu arada e, bu modların E, açıklamaya koyabilirsem linkini koyacağım. Ancak bunun için bir şey lazım. E, her videoya bir like sınırı koyacağız. Ve o like sınırına geldiğimizde di- bu mod serisinin diğer bölümünde o modun linkini paylaşacağım. Misal e, ilk silah modunu öğrenmek isteyenler bu videoya arkadaşlar tam olarak o şeyi on like atmalı. Bu araba modlarını öğrenmek isteyenler de on beş like atmalı. O kadar yani, bir sınır koyuyoruz. O zaman e, bakmaya başlayalım. Şu anda bir tane E, otoba, otoparktayız. İlk aracımız neymiş, bir dakika şöyle bakın. Hay şeyler isimleri yazıyor. Silver, gümüş. Oba, bu ne lan? Tüh, iki tane çıktı. Arkadaşlar bu arada bu fazla mı şekil? Bir dakika bineceğim. Ön. Allah <laughs> zıpladım. Dur, ee, ne oluyor lan? Heh. Ön. Anananananana, çekil yoldan. Oha, bu çok hızlı. Peki sesi nasıl? Sesine de bakalım, merak ettim. Beni duymuyor olabilirsiniz, kusura bakmayın, basıyorum. Sesi galiba var ama çok ince bir ses. Çok azıcık da açalım, ne olacak ya, benim sesimi duyarsınız herhalde. Çok ince bir sesi var arkadaşlar. Fazla ince ama. Bu arada biz otoparkı kaybettik ya. Hani bir otopark vardı ya arkadaşlar. Artık yok. Nerede lan o? Allah Allah. Bu arada ee, İbrahim'e de geçenlerde aslında bayağı oldu da bir tane video çekmiştik. O arabaları burada da kullanmıştık. Oradan da izleyebilirsiniz. Sanırım otopark burası. Aynen. Bunun girişi nerede? Girişi umurumda mı değil. Nasıl olsa game moddayız. Uçarak girerim. Hey, kork benden. Ee, bunun dışında burada farklı renkler varmış. Bunları sürmeyeceğiz arkadaşlar. Zaten biliyoruz. O zaman her rengini şuraya sıralayalım. Ee, silver, gümüş.
Ee, mavi, mavi güzelmiş. Mavi sevenler bu arabayı alsın. Yeşil, tamam, benim favorim bu. Abi beni bununla bırakın. Salın beni ormana bununla. Oh ne güzel bu. Ee, ve turuncu. Bir şey söyleyeyim mi? Bu tam bizim tayfanın rengi ha. Ee, Erkans maviyi seviyor. Alparslan turuncuyu seviyor. Ben yeşili seviyorum. İbrahim beyazı seviyor. Bu biraz beyaza benziyor. İbrahim bunu sever yani. Ee, onun dışında başka arkadaşlar mavi seven çok bizde bu arada ya. Mavi seven fazla arkadaşım var. Onun dışında burada da K S C K üç yüz S adına. Bu arada bunların adı neydi? yetmiş bir Plymouth Barracuda. Barracuda. Ne kadar değişik isimler var lan bunların. Neyse, K S G, S C K'ye de bakalım bir. Bak. Ne oldu lan buna? Araba çarpır, çarpıldı arkadaşlar. Hah, çıktı. Oy, bu fazla şekil. Bir dakika. Şu diğer arabayı da bir yanına koyalım. Bu çok büyük ve daha özenle yapılmış gibi. Ve fazladan rengim var. Aynı şeyden rastgele renk çıkıyor galiba. Bir daha bakalım. Turuncu. Ama bu da yerin dibine girdi. Bir daha bakalım. Siyah görmüştük. Sanırım bunları uçmada koymak lazım. Yine turuncu. Aha bak, bu da benim rengim. Mor severiz. Hop. Lan bir yavaş. Kırmızı. Başka rengi vardır bence. Oğlum siyah yerin dibi. Ah, beyaz. Başka? Sanırsam bu kadar arkadaşlar. Ben hemen bir kontrol edip geleyim. Arkadaşlar indirdiğim yerden baktım ve evet renkleri bu kadarmış. Olan renkler de şunlar. Mor, beyaz, kırmızı, tu- turuncu ve siyah. Ve gayet iyi. Ben ee, şey moru denemek istiyorum. Çünkü moru severim. Şunları bir katledek. Bu arada arkadaşlar bu arabaları yapsalar da bunlar bir tane canlı yerine geçtiği için bunları kılıçla falan öldürebiliyoruz. O yüzden dikkat edin. Bir de yüksekten düşünce canları gidiyordu galiba. Onu da deneriz bir ara. Şunu da keselim. <laughs> Keselim. <laughs> Araba kesiyoruz arkadaşlar. Toplu katliam. Kes kes kes. Beyaz güzelmiş aslında. Beyazı da kullan. Beyazı kesmeyeceğim arkadaşlar. Beyazı da kullanırız. Beyaz da hoşuma gitti çünkü. Ama bunun mavisi ve yeşili yokmuş, o biraz kırdı. Bu arada dönmek için de şöyle ekranınızı döndürmek yetiyor. Gördüğünüz üzere araba da öyle dönüyor. Bir basalım bununla da. Ba- basalım. Basamayalım. Bunu dışarıda sürelim. Çünkü galiba bu ee, bir sıkıntı var da al işte. Şimdi mor bulabiliyorsam. Neyse turuncu olsun. Hadi yine iyisin Alparslan. <laughs> Alparslan bu videoyu izlerse bunu sever. Basalım bir. Hızlı gibi. Ya da hızlı gibi değil. Hızlı. Bence diğeri daha hızlıydı. Evet arkadaşlar, diğeri daha hızlı. Bu o kadar hızlı olmasa da e, yeterli bir hızı var. Ve renk kombinasyonu daha fazla ve daha detaylı. O zaman hangi araba daha güzeldi yazmayı unutmayın. Bir de bunun e, diğer turuncusunu koyalım. Madem turuncu bu da. Koyalım.
Aa, bunun turuncusu ama daha değişik. Bu daha çok turuncuya benziyor. Sizce hangisi daha güzel arkadaşlar? Ee, Barracuda mı yoksa S C K mi? S C G mi? Bana sorarsanız arkadaşlar ikisi de güzel. Ayrımcılık yapmayacağım. İkisi de bana göre gayet güzel. Bu arada e, yorumlara şunu yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda nasıl bir moda bakarım arkadaşlar. E, iki tane mod seçeneği var. Ya tekrardan değişik daha kapsamlı bir silah moduna bakacağız. Ya da bir e, küçük asker moduna bakacağız. Değişik değişik güzel güzel şeyler. E, bu arada şey deneyecektik biz. Bu yukarıdan düştü mü kırılıyor mu diye deneyecektik. Hemen bakalım. Gidiyorum. Düşüyorsun Fuat abi. Bayağı gidiyor. Aa dur, canlarına bakmayı unuttuk. Bunu da koy. Şimdi Allah Allah, ben bunları nasıl denk getiriyorum acaba? Şimdi bakalım bunun canı kaç? Ee, arkadaşlar bunun bizimle aynı canı var. on. Tam olarak on kalbi var. Yani tık. <laughs> Peki ya bunun ne kadar canı var? Oo. Bunun otuz altmış canı var. Bu gayet iyi. O zaman karşılaştırmayı şöyle yapabiliriz arkadaş. Dur bir bırak lan beni araba. Tamam, seni seni sevdik de bu kadar abartma. Ee, inelim. İnelim. Heh, koyalım. Oha, mavisi varmış. E bu yoktu. Bu nadir mi acaba? Bu güzel. Tamam, mavisini bitirelim o zaman. Dur bir de bunun mavisini koymak lazım şimdi. Ayıp olur. Hop tamam. Ha. Arkadaşlar şimdi bunun özellikleri şöyle, bu daha modelli ve daha kapsamlı renkleri var. Ancak bu da arkadaşlar canı fazla ve daha hızlı gidiyor. Sizce hangisi daha güzel, yorumlara yazmayı unutmayın. Yani güzellik mi işlevi mi? Bana sorarsanız işlevi ama güzelliği de hayır denmez. Neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Dediğim gibi bu videoya on beş ila on like gelirse modları paylaşmayı deneyeceğim açıklamada yorum kısmında. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Montajsız bir video olacak. Bay bay.